Güney Kıbrıs Rum yönetimi diplomasisiyle bize çok açıklıkla söyleyeyim kök söktürüyor. Adam münhasır ekonomik bölge ilan etti mi? Etti Doğu Akdeniz'de. Biz ilan ettik mi? Etmedik. Bizim Dışişleri Bakanlığı'ndan resmi açıklama, hiçbir balıkçıyı oraya sokmamamız lazım, ona da bizim gücümüz yetmez babında açıklamalar oldu mu? O yüzden münhasır ekonomik bölge ilan etmiyoruz dediler mi? Böyle akılla mantıkla bağdaşmayan açıklamalar yapıldı mı? Şimdi biliyorsunuz benim siyasetle ilgim yok. Ama doğruya doğru, yanlışa yanlış demek durumundayım. Şimdi bizim en büyük eksikliğimiz bu diplomasi konusunda yeterli adam yetiştirememiş olmamızdır. Mahir adam yetiştirememiş olmamızdır. Biz bugün Libya ile yaptığımız anlaşmanın bir benzerinin İsrail'le yapılması gerekir diye biliyorsunuz 2012'de yazdığım benim makale var. Biz 2003 ile 2010 arasında deseydik ki İsrail'e, ya İsrail sen bu Güney Kıbrıs Rum yönetimi sana bu alanı teklif ediyor ama benimle anlaşma yaparsan sen bir Kıbrıs adası büyüklüğünde deniz alanı kazanacaksın. Onunla yapma, benimle yap deseydik İsrail kiminle yapardı? İsrail gibi bir menfaatperest devlet, her devlet gibi öyledir aslında, olması gerekir. <laughs> Elbette Türkiye ile yapacak. Türkiye ile yapmış olsaydı, bizim diplomatlarımız bunu düşünmüş, bu teklifi götürmüş olsaydı, ilişkilerimizin iyi olduğu zaman da bu anlaşma imzalanmış olsaydı, Türkiye'nin Doğu Akdeniz sorunu olur muydu? Bakın bunlar çok gecikmiş hamlelerdir. Bu gecikmiş hamleler Türkiye'yi güç kullanmaya itmektedir. Yani biz diplomasinin başarısız olduğu yerde zaten askeri güç devreye girer. Bu çok nettir. Efendim mesela biz 22 Aralık 2020'den beri Sevil haritası dışarısına gemi çıkartmıyoruz. Sondaj gemisi, sismik araştırma gemisi çıkartmıyoruz. Ama söylem şu. Efendim başkası da girmiyor. Ya sen tarlanı ekemiyorsun zaten. Başkasının senin tarlanı ekmesine müsaade etmemek bir mazeret olamaz. Ve üstüne üstlük biz bunları kovuyoruz demek, ben diplomaside başarısız oldum, ben askeri güç kullanıyorum demektir. Yani bu ifadeler diplomasinin başarısız olduğunun göstergesidir. Allah'tan Türk Silahlı Kuvvetleri çok güçlüdür ve Türk Silahlı Kuvvetleri diplomasideki bu boşluğu doldurabilmektedir.
Kısmen. Tamamen de doldurması imkansızdır. Çünkü Türkiye'nin etrafı bir ateş çemberidir. Bunun altını çizelim. Şimdi bu egemenliği Yunanistan'a, egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada adacık kayalıklar meselesine gelelim. 2004 yılı mihenk taşı gibi bir iç siyaset malzemesi olarak konuluyor. Şimdi konu aslında çok eskiye dayanır. Konu 1914 Süfera Konferansı'ndan kaynaklanır. Altı Büyük Devlet Kararı'ndan, Büyükelçiler Konferansı'ndan başlar. 1923 Lozan, 1947 Paris Barış Antlaşması'yla devam eder. Mesela Fener Adası ve Karaada, Meis Adası'nın yanındaki iki adanın Yunanistan'a devredilmediği Paris Antlaşması'nda açıktır. O yüzden Egaydak statüsünde olan bu iki ada 1947 Paris Barış Antlaşması ile gündeme gelmiştir. Ve konu o kadar enteresandır ki 1936 yılında zamanın Dışişleri Bakanı, Menteşe Milletvekili, aynı zamanda İstanköy doğumlu Şükrü Kaya, İçişleri Bakanı'dır. Şükrü Kaya Atatürk'e çıkıyor. Diyor ki, Sayın Cumhurbaşkanı, bizim bu adalar bize aittir. 3 milin dışındaki, 3 milin içinde sayılmayanlar, bizim bunlara sahip çıkmamız lazım diyor. Ve bu Nazif Tepedelenlioğlu'nun anılarında yazar, üniversite makalelerinde, üniversitelerin tezlerinde yazar, bilimsel gerçekliği vardır. Ve Erhan Afyoncu, Profesör Doktor Erhan Afyoncu, tarih profesörü Erhan Afyoncu da bu konuda makale yazmıştır. 1936 yılında bunlara bayrak dikiliyor. Ama sonra unutuluyor. Şimdi gelelim Venizelos meselesine. Venizelos'la yapılan dostluk anlaşması. Bu Yunanlılar, Yunanistan öyle değişik bir devlet, öyle değişik bir millettir ki 1930'da bu dostluk ve barış anlaşmasını iyi ilişkiler, dostluk ve barış, barış ve dostluk anlaşmasını imzaladıktan sonra daha bir sene geçmeden hava sahasını 3 milden 10 mile çıkartmıştır. Yine aynı Venizelos 1936'da karasularını 3 milden 6 mile çıkartmıştır. Yine aynı Venizelos 1927'de Cemiyeti Akvam'a müracaat ederek Kıbrıs adasının Yunanistan'a bağlanmasını talep etmiştir. Dolayısıyla Venizelos Atatürk dostluğu diye bir dostluk söz konusu değildir. Bunu bir kere ortadan kaldıralım. Böyle bir şey söz konusu değildir. Ve Ta 1936'da Şükrü Kaya yaklaşık 800 adaya bayrak, plaket diktikten sonra 1996 yılına geliyoruz. O zamana kadar uyutulmuş bir serüven var. Bir süre var. Uyunmuş. 1996 yılında Kardak krizi oluyor. Kardak Adaları krizi. Kardak Adaları krizi çıktıktan sonra Milli Güvenlik Kurulu bir karar alıyor. Bunu da öncüsü rahmetli Güven Arkaya Paşa'dır. Diyorlar ki ya biz bu Kardak gibi egemenliğini Yunanistan'a anlaşmalarla devretmediğimiz ada, adacık, kayalıklar hangileridir? Bir bilimsel kurul yurt içi ve yurt dışındaki arşivlerde çalışsın deniliyor. 2 sene 40'a yakın bilim adamı. Bunların içerisinde diplomatlar, askerler, hukukçular, tarihçiler, coğrafyacılar. 40'a yakın bilim adamı yurt içi ve yurt dışında çalışıyor. Ve 152 grup ada, adacık, kayalık tespit ediyorlar. Grup diyorum, dikkat edin. Resmi Dışişleri Bakanlığı uhdesinde çalışılıyor. Önce bir taslak rapor hazırlanıyor, sonra asıl rapor hazırlanıyor. Şimdi asıl rapor hazırlandıktan sonra asıl raporda bir protokol krizi çıkıyor bir hocayla. Hoca ona imza koymuyor. O zaman içimizdekiler bunu bir fırsat olarak yakalıyor. 152 grup ada adacık kayalığın şu andaki sayısı 176'dır. 176 tane ada bize göre Yunanistan'a devredilmemiştir. Bunlar Doğu Akdeniz'de ve Adalar Denizi'ndedir. Şimdi bazıları Egaydak deyince Ege'de zannediyor bunların hepsini. Hayır, Adalar Denizi'nde ve Doğu Akdeniz'dedir ve Girit Adası'nın güneyinde Gavdos ve etrafındaki birkaç kayalık da vardır. Şimdi 1997 yılında bu çalışma bitiyor. 1998 yılında zamanın Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel açıklama yapıyor. Diyor ki 152 grup ada, adacık, kayalık Yunanistan'a devredilmemiştir. Bu konu konuşulmalıdır. Cumhurbaşkanlarının, başbakanların ve Dışişleri Bakanlarının konuşmaları uluslararası hukukta resmi yazılı beyan niteliği taşır. Yani bu bağlayıcı nitelik taşır daha doğrusu. O bakımdan Sayın Cumhurbaşkanı'nın o zamanki sözleri bağlayıcı nitelik taşıyor. Fakat yani diğer bakanlar, Milli Savunma Bakanı konuşmuş, Çalışma Bakanı konuşmuş. Bunların hiçbir bağlayıcılığı yok. Ama bu üçünün konuşması bağlayıcı nitelik taşır uluslararası hukukta.
Fakat çok enteresandır. 1997 yılından itibaren bunların isimleri açıklanmıyor. Şimdi isimleri açıklanmayınca ne oluyor? İsimleri açıklanmayınca Sayın Cumhurbaşkanı adalarımız işgal edildi. Bir gece ansızın geliriz, gideriz dediği zaman o zaman şu soru sorulursa Sayın Cumhurbaşkanı'na hangi adamız? Hangi adamız sorusu sorulduğu zaman o soruya verilecek resmi bir cevap şu anda yoktur. Çünkü ismi açıklanmamıştır. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu şu demektir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözünü bürokrasi, diplomasi askıda bırakmıştır. Boşta bırakmıştır demektir. Çünkü ismini açıklamıyor. Ne uluslararası kamuoyuna açıklanmış isim var, ne ulusal kamuoyuna açıklanmış isim var. Tahminim Yunanistan'da papaz olmayalım diye ve şunu da hiç unutmayalım. Bakın bu devletin en ciddi, en güvenilir her devlet gibi en önemli kurumu hangisidir? Türk Silahlı Kuvvetleri'dir. Her devletin de silahlı kuvvetleridir. Savunmadan sorumludur. Türk Silahlı Kuvvetleri 15 Temmuz 2016'da amiral generallerinin %50'sinden fazlası, kurmay subaylarının %80'inden fazlası FETÖ'nün eline geçmişti. FETÖ o kurumu ele geçirmişti. Başka kurumların, başka örgütler, başka mihraklar, dış güçler tarafından satın alınmadığı, ele geçirilmediğini hiç kimse varsaymasın. Burada septik düşünmek zorunda olan devlettir. Bakın ben görevdeydim. Şimdi bazıları şöyle söyleyebilir. Diyebilir ki ya bu amiral generaller de ya görevdeyken konuşmuyorlar. Görevleri bitince böyle ahkam kesiyorlar. Ama ben onlardan değilim. Çünkü ben buna isyan ettim ve görevdeyken Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı iken Türk Tarih Kurumu'ndan Mehmetçik Vakfı'na bağışlanmıştır. Onun için kitap reklamı saymayın lütfen. Ben hiçbir kitabımdan bir kuruş almam. Yunanistan Talepleri, aç parantez Ege Sorunları diye bir kitap yayınladım. Soru ve cevaplarla. Ve Türkiye'nin hukuki tezlerini, Türkiye'ye yapılan hukuksuzlukları ve Türkiye'nin elinde bulunan hukuki ve diplomatik argümanları, enstrümanları, ne yapması gerektiğini, ne yapmadığını burada açıkça yazdım ve şikayet edildim. Bu kitap yüzünden Katimerini gazetesinde tam sayfa manşet oldu. Tam sayfa manşet oldu. Ve bu söylediklerimin hepsini şu anda konuşuyoruz ya, bu söylediklerimin hepsini çok daha fazlasını bu kitaplarda söyledim.
Biliyoruz onu paşam, evet.
Ben bu konuyu çok biliyorsunuz hem görevdeydim hem de bu konularla ömür vermiş birisi olarak 2001 yılından itibaren gayrimeskün hiçbir ada, adacık, kayalığa bir çivi dahi Yunanistan çakamamıştır.
Bu sayılan ada, adacık, kayalıklar 1923'ten itibaren ya yerleşime açılmışlardır çok daha öncesinde, ya karakollar vardır ya fenerler vardır. Ama bazıları bunu iç siyasete malzeme etmek için, ama ben bunlara yalanlama da gönderdim belgeleriyle birlikte. Bu mesela diyelim ki bir yerde askeri karakol var. Bir yerde çok daha önceden 1960'ta kurulmuş. Onun yanına 2005 yılında bir fener dikilmiş mesela. O zaman buna ya adamız işgal edildi. Neden? Bilmem ne partisinin döneminde. Ya bunlar partiyle falan alakası yok. A partisi gider, B partisi gelir, C partisi gelir gider, A şahsı gider, B şahsı. Bunlar milli politikadır. Ve şunu çok net olarak söylüyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tarihinde, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir yerde bayrak indirilip bir başkasının bayrak çektiği olay tarih kaydetmemiştir. Ve işgal demek için şunu söylemek lazımdır. Nerede yazıyor? Bu adaların bizim olduğu nerede yazıyor? Ve bu adalarda daha önceden Yunan, Türk bayrağı asılıydı da Yunan işgal demek bu demektir. Yunanlılar Yunan geldi de Yunan bayrağı mı çekildi?
İndirilip Yunan bayrağı mı çekildi?
Türk bayrağı indirildi, Yunan bayrağı mı çekildi? Şimdi başka bir şey daha söyleyeyim. Bunu çok kısa söyleyeceğim. 2018 yılında Sayın Binali Yıldırım Başbakanken, ki kendisi açıklama yaptığı için onun açıklama boyutuyla söylüyorum. Ben de Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanıydım. Hurşit Adası'nın yanında bir ada vardır. Andropogas Adası. Buraya Yunanlılar bayrak çektiler akşam üzeri. O gece Türk Silahlı Kuvvetleri gitti. Türk Deniz Kuvvetleri gitti oraya. O bayrağı indirdi. O gece Ankara'ya getirdi. Ve bunun mesafesi Kardak gibi 3,5 milde değildi. 38,5 mildi.